Arkadaşlar bir de küçük bir deste seç yapacağım size. Şöyle e, kırmızı deste ve mavi deste olarak destenizi seçin. Burada durdurup siz destenizi seçebilirsiniz. Ee, o sırada videoyu durdurabilirsiniz. Ben mavi desteğiyle devam ediyorum arkadaşlar. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadıklarınızı da evrene geri gönderebilirsiniz. Bir bakalım size mavi desteden neler gelecek, nasıl mesaj gelecek. Hemen buna da bir bakalım. Seviyorsunuz, sevdiğiniz kişiyle aranızda dengeler sağlansın istiyorsunuz. Çok güçlüsünüz. İster kadın olun, ister, ister erkek olun. Karşımdaki arkadaşım, senin paraya pula da ihtiyacın yok. <clears throat> Konuşamadım yine. İnanın şeker yedim. Hani biraz konuşayım diye videoları çekemiyorum, konuşamıyorum. Bu nasıl bir öksürük? Ee, paraya pula ihtiyacın yok. Ya kendi işini yapıyorsun ya kendi mesleğini yapıyorsun. Hem aşk hem de para seninle. Senin aşkla ilgili, parayla ilgili sıkıntın yok. Bu bütün kapıların açık. Düşünüyorsun zaten, akıllı bir kadın, akıllı bir adamsın. Ve e, sevgi melekleri seninle. Ailede huzuru, mutluluğu bulursun. E işte böyle insanlar da hep kıskanılır. Çekemezler. Ay, çekemediğiniz yerden çekici gelip sizi çeksin. Yeter artık, sizlerden de doyduk yani. Doyduk. Kendinize bakın biraz da. Ruhsal uyanış yaşamışsınız. Bu tarz insanları kale alacağınızı zannetmiyorum. Zaten kişisel gelişini, gelişimini tamamlamış, aklı başında bir insan zaten böyle kıskanç insanları kale almaz. Bunlar cahil zaten. Bunların iki yakası da bir araya gelmez. Bunların çoluğu çocuğunun da yüzü gülmez. Bunların kendisinin de yüzü gülmez. Bunlar başına geleni de size, size kıskandığı için ya da size kötülük düşündüğü için başına geldiğini bile bilmezler. Bunlar ruhsal uyanış yaşamadıkları için bunları anlatamaz. Anlamazlar. Neyse, siz ruhsal uyanışınızı yaşamışsınız. Ruhsal kapınız açık. Bolluk bereket de zaten sizinle. Evet, ailede bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Aile konusunda kendinizi el kolu bağlı hissetmiş olabilirsiniz. E, ikileme düşmüş olabilirsiniz. Bir karar vermek ve bir seçim yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Burada eyleme geçeceksiniz. E, istediğiniz her neyse aile haricinde, istediğiniz her neyse onu yapacağınızı, seçiminizi o yönde yapacağınızı, hatta bu da size hem bolluğu hem huzuru hem de mutluluğu getirecek. Çünkü çok fazla kendi içinizde kaygılar, endişeler oluşturdunuz. Çok fazla kavga ve tartışma yaptınız. Çok fazla sıkıntı da yaşadınız. Yani demek ki bulunduğun ortamda sen maddi manevi sıkıntılar yaşıyordun ve huzursuzluklar yaşıyordun. Ve maddi sıkıntı da yaşıyordun. Aynı zamanda da huzur yok. Demek ki sen orayı bıraktığında bunların hepsi sana gelecek. Demek ki o zaman senin enerjini aşağıya çeken, seni üzen, ailen de olsa, e, evliliğin de olsa bırakman gerekiyorsa bırakıp gideceksin kardeşim.
İşte sen nerede huzurluysan, nerede mutluysan orada ancak köklenebilirsin. Huzuru, mutluluğu yaşayabilirsin. Huzurun ve mutluluğun olduğu yerdedir para. Senin burada huzur varsa senin para da senin etrafındadır. Para zaten pozitif bir enerjidir. Enerjidir. Bir kağıt parçası olarak o gördüğünüz şey bir enerji. Bunu unutmayın. Sağlık, huzur, mutluluk e, huzurun olduğu yerdedir. Aşk huzurun olduğu yerdedir. Şimdi buradaki mavi destedeki kişi kısacası ve özcesi çok akıllısın, çok zekisin ve çok başarılısın. Sıra geldi kırmızı desteye. Bakalım bize kırmızı deste ne verecek? Esnek davranmaya çalışıyorum, alttan almaya çalışıyorum, idare etmeye çalışıyorum, gözlemliyorum, takip ediyorum. Bulunduğum yerde aklım başka yerde diyorsun. Destekleyici bağlantılar, haber almak isteği, e, iletişim kurmak isteği ama şans senden yana. Miras konuları, bir yerlerden size gelecek toplu para ve artık geçmişi geçmişte bırakmak, üzüldüğünüz, e, sıkıntı yaşadığınız, size problem yaşatan koşulları bırakıyorsunuz. Bolluk bereket sizinle, bitiremediğiniz, kafanızda düşündüğünüz, hayal ettiğiniz kişi her kimse, o kişiyle aranıza üçüncü şahıslar girdiyse, o sana göre değil dediyse, siz o kişiyi eğer başkaları yüzünden bıraktıysanız, aklınız orada takılı. O kişiyle sonuna kadar gideceksiniz. Merak etmeyin. Sürekli onu hayal ediyorsunuz. Ve kaderinizde, kısmetinizde bu kişi var. O da sizi düşünüyor. Mutluluk sizden yana olsun istiyorsanız mavi desteği yapın. Mavi destedeki kafa çok güzel bir kafa. Siz de öyle olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.